Merhaba arkadaşlar, bugün benim çok sevdiğim bir tavuk yapacağız. Şimdi malzemelerimize geçelim. Bir adet yumurta, bir adet tavuk göğsü ve dünden yaptığımız
Galeta unları.
et.
Şimdi yapımına geçelim. Şimdi tavuk göğsünü ortadan bölüyoruz.
Tavuğun göğsünü ortadan böldük.
Şimdi ince ince dilimleyeceğiz bunu.
Elimizi, elimizi kirlettik. Yapıştı sanki. Evet, şimdi uzun olanları dört beş santim e, ortadan keseceğiz. Ve tabağa koy, koy. Şimdi etlerimizin üzerine tuzlar serpeceğiz.
Tavuklarımızı doğradıktan sonra yumurtamız vardı bildiğiniz üzere. Yumurtamıza şu kadar bir süt ekliyoruz. Sonra bunu çırpacak, çırpacağız. Güzelce. Çırptıktan sonra tavuklarımızı önce yumurtaya, sonra da galeta unumuza batırıp tavaya koyacağız. Bu şekilde kızarmalarını bekleyeceğiz. Kızardıktan sonra yemeğe hazır. Bu şekilde hepsini yapacağız. Evet, hepsini kızarttıktan sonra geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu pişirdik. Şimdi şimdi tadım testi yapacağız. Hmm, çok güzel olmuş. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.